Şimdi Abdullah'cığım, ilk filmimi çevirmekteyim. Başrolde Cüneyt abi. Kız da Türkan Sultan. Cüneyt abi gariban bizim gibi. Türkan Sultan varlıklı bir pezevengin kızı. Cüneyt abi de yoksul bir pezevengin oğlu. Aşk ferman dinler mi abicim? Bir bakışta kesiliyor Cüneyt abimize. Sarıyer sırtlarında bir meyhanede buluşacaklar. Biz de işte o meyhanede içki içenler oynayacağız. Ya hani ben de madem içki içenlere oynayacağız. Hani böyle gerçekçi olsun yani. Böyle filme uygun olaraktan niye? Baştan bir iki tane çekelim dedim. Tam bizim sahne geldik abicim. Hepimizin kafaları zobayla. <laughs> O memnun olacak bağırdı. Rejisör. Ben sizden içki içer gibi yapacak adamlar istedim. Bunlarla olmaz. Ya ben de vallahi da billahi da hani sırf latife olsun diye. Böyle elimle de destekleyerek Yeşilçam'la ayık adamı sen nah bulursun demiş bulundum. Birden bu Memduh abi başta olmak üzere setçisi, ışıkçısı, kameramanı, hatta Cüneyt'in üstüme doğru geldiklerini gördüm. Bu Fatma abla yok mu? O da seti seyrediyormuş. Topukluyu çıkardığı gibi yallah üstüme. Yer misin yemez misin? Yer misin yemez misin? Cüneyt karateci ya, kolumu kırmaya çalışıyor. Memduh abi desen zaten boyuna kafa atıyor. Hele o Türkan yok mu? Bir de hanımefendi derler. Hayalarıma hayalarıma ver ediyor tekmeyi. Tam bayılacağım abicim. Memduh'un şunu söylediğini duydum. Bu ibneyi yani beni yani bu delikanlıyı en seri vasıtayla il sınırları dışına çıkarın. Bu yaştan sonra mahkemelerle uğraşamam ben. İşte ondan sonra uyandığımda da buradaydım. Ankara'da.